Heh, buraya at. Mickey'yi vuralım mı?
Peki.
Hadi Mickey'yi vuralım. Dikkatli olmalısın. At Mickey'e. Yuhuu, Mickey ile kar topu oynuyoruz. Anneciğim, kaydırağın ne durumda? Hadi gel kaydırağını temizleyelim mi?
Evet.
Hadi gel bakalım o zaman. Hadi. At bana. At bana. Ce! Ay vurdu kolumdan Masal beni. At bakalım. Hoppa! Ay bu sefer de ayağımdan vurdu. İnanmıyorum. Eline mi yapıştı? <laughs> Aferin sana. At bakalım. At. Aa, nasıl güzel yağıyor. Değil mi anneciğim? Çok güzel yağıyor. At. Hop. At bakalım. Hop. Evet.
Minnoş.
Minnoş geldi mi? Minnoş gitmiş.
Akayaya.
Aa, Minnoş buradaymış. Ah, dokunmaya çalışıyor Murat.
Evet, kalırı.
Evet.
Evet, kalırı.
Aa, kartopu öyle oynuyor. Gördün mü anneciğim Minnoş da?
Ay. Masal oynuyor.
Evet, Masal da oynuyor.
Sana da atayım mı?
Hadi at bana. Minnoş'a mı atacaksın? At Minnoş'a. Hop. Aa, nasıl oynuyor? Bak anneciğim seninle kartopu oynuyor. Değil mi? Bak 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 bak. Bak geldi mi Minnoş? Karı bitmiş. Hadi gene kartopu toplayalım mı?
O zaman toplarım.
Hadi sen topla bakalım.
Minnoş.
Minnoş. Neredesin Minnoş?
Hadi.
Minnoş burada mıymış?
Hani yemiyor.
Bak bak. Yemez anneciğim, kar yenmez. Oynuyor bak. Aa, oyuncak zannediyor. Nasıl sevimli değil mi? Hadi bakalım sen git oyna. İleri git ileri. Ağacın altına. Hadi ağaca at bakalım gel. Ağaca atalım mı birlikte? Bak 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 Masal nasıl oynuyor bak gel. Bak. Nasıl oynuyor anneciğim? Aa, neler yapıyor sana?
Ay işte.
Üşüdün mü? Hadi girelim o zaman.
Hayır.
Ama üşüdük. Hasta oluruz.
Ben oynayacağım.
Hadi son kez at bakalım babişkoyu vur. Hoppa. Hadi şimdi görüşürüz arkadaşlar da bir videonun daha sonuna geldik der misin?
Geliyor. Nasıl da geldik.
<laughs> Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Kız öyle mi bay bay yapılır? Dön önüne. Bay bay yap.
Bye bye.
<laughs> Görüşürüz.